Sevgili Çiftçi T V izleyicileri, Adana Tarım Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Dikmen Tarım'dan Tuğba Akar var. Tuğba Hanım, firmanız hakkında bilgi alabilir miyiz?
E, firmamız Bilecik Söğüt'te e, Borcak Köyü'nde yer almakta. E, seralarımız var. E, doksan dört yılından itibaren. E, bizim e, işimiz asıl e, marul, kıvırcık üzerine. Bu on iki ay boyunca kıvırcık üzerine yapıyoruz. Artı olarak e, doku kültürü laboratuvarımız var, mikro çoğaltım üzerine. Anaç yapıyoruz. Yani bunun üzerinde çalışmalarımız var. E, kıvırcıktan itibaren e, bahar aylarında biber, domates, patlıcan, kavun, karpuz, e, yaz ay-, aylarında da e, kışlıklar, karnabahar, brokoli bunları yetiştirmekteyiz.